Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Hasan Baltacı'ya emanet etmiştir. Türkiye'deki en güçlü değişim rüzgarlarından birinin estiği, en yüksek oy artışlarından birini yakaladığımız bu güzel kentte görevinizin on dokuzuncu ayında tüm zorluklara rağmen önemli hizmetler verdiğinizi görmek, görmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Gösterdiğiniz bu azim ve gayretle Kastamonu'yu hak ettiği yere taşıyacağınıza inancımız tamdır. Size ve tüm partilerden belediye meclis üyesi seçilenlere Kastamonu için yapacağınız çalışmalarda üstün başarılar diliyorum. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Cumhuriyet Halk Partisi birleştirir herkesi.
Bir asır önce egemenlik kayıtsız şartsız milletin bereketin ülkesi haline getirerek.
Hapiste, zindanda tutulan, başta on beş buçuk milyon yurttaşımızın oylarıyla Cumhurbaşkanı adayımız seçilen Ekrem İmamoğlu olmak üzere belediye başkanlarımıza, belediye meclis üyelerimize ve yol arkadaşlarımıza dardadır. Bundan sonra hedef muasır medeniyetlere
Başkanlarımız, siyasi partilerimizin değerli il baş... Gece gündüz çalışıyoruz. Vermiş olduğumuz her sözün arkasındayız. Hiçbir sözü kağıt üzerinde bir vaat olarak bırakmayacağız. Önümüzdeki süreçte de Kastamonu'ya, yuvamız Kastamonu'ya hizmet etmeye devam edeceğiz.
Mahallelerinde kurduğumuz sandıklarda aday olup mahallesindeki üyelerin oylarıyla göreve getirilen mahalle delegelerinin kurulan